Hepinize merhaba arkadaşlar. Size şu konuda açıklık getirmek istiyorum. Bu Gacha Elmas MSP kanalı 7 abone olan. O benim kuzenim aslında. Bu da bir videosu onun. Arkadaşlar biz ortaktık falan. Ay ne ortaklık, pardon yanlış dedim. Biz kuzendik. Sonra işte bir olay yaşadık. Ondan sonra bir daha biz konuşmuyoruz arkadaşlar. Abonelikten de çıkıyorum. <clears throat> Bir bilginiz olsun yani. O yüzden böyle kısa bir açıklama yapmak istedim. Arkadaşlar çıkıyorum abonelikten de artık. Ve arkadaşlar bomba gibi bir video geliyor. Onu da izlerseniz sevinirim. Aslında video atmayacaktım ama bu önemli bir şey olur diye. Yani önemli bir video olsun diye bilgilendirmek amaçlı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.